Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte soru cevap oynayacağız. Yani kendimizi sorgu suale çekeceğiz. İsterseniz hemencik başlayalım. Dayım bize soruları söyleyecek, ben de cevaplayacağım. Sizler cevaplamaya çalışırsanız sevinirim. O zaman hemencik başlayalım.
Her hayırlı işlere başlarken, her işi bitirdiğimizde,
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah.
yarına kalan iş olduğunda, fena bir olayı duyduğumuz zaman,
İnşallah. La havle ve la kuvvete illa billahil alil azim.
ağzımızdan olumsuz bir söz çıksa,
Estağfurullah el azim.
bir musibet ve bir kötü haber işitildiği zaman,
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
kabre ilk defa kim girer?
Münker ve nekir melekleri.
Müslüman mısın?
Elhamdülillah Müslümanım.
Senin Müslüman olduğuna şahit nedir?
Şehadetim var.
Şehadetin nedir?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Nasıl Müslüman oldun?
Allah'a iman ederek Müslüman oldum.
Kimin kulusun?
Ben Yüce Allah'ın kuluyum.
Kimin ümmetindensin?
Ben Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetindenim.
Kimin zürriyetindensin?
Ben Adem Aleyhisselam'ın zürriyetindenim.
Kimin milletindensin?
Ben İbrahim Aleyhisselam'ın milletindenim.
Hangi mezheptensin?
Ebu Hanife'nin mezhebindenim.
Yaratıcın kimdir? Seni kim yarattı?
Beni ve sizi yaratan tek bir yegane Allah'tır.
Peygamberin kimdir?
Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Dinin nedir?
İslam'dır.
İslam'da kaç farz var?
5 farz var. Hacca gitmek, namaz kılmak, oruç tutmak, şehadet etmek,
Zekat vermek.
zekat vermek.
Tekrar edelim o. İslam'da kaç farz var?
İslam'da kaç farz var? 5 farz var.
Evet.
Hacca gitmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, şehadet etmek.
Evet. Kulağında ne var?
Ezan ve kamet, Nur Muhammed, kelime-i şehadet, hayır ve ihsan, abdest,
Gözünde ne var? Ağzında ne var? Elinde ne var? Ayağında ne var? Gökyüzünden Allah dört kitap indirdi. Tevrat kime geldi?
Musa peygambere, Davut peygambere, İsa peygambere, Kur'an-ı Kerim Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme geldi.
Zebur, İncil, Kur'an. Evet.
Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an, Peygamberim Mustafa Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Görüşürüz.